Herkese merhabalar. Bugün evimizin bir takım ihtiyaçlarını almak için Castorama'ya geldik. İçeride ne var ne yok merak ediyorsanız bizi takip edin. Ee, Türkiye'deki yapı marketlerde ne varsa burada da aynı şeyler var. Hadi buyurun birlikte gezelim. Avrupa'nın genelinde işçilik maliyetlerinin yüksek olması nedeniyle bu tarz marketleri görmeniz çok olası. Hemen hemen her mahallede bu tarz marketler mevcut. Çivisinden kornişine, şöminesinden lokma takımına, bahçe mobilyasından mutfağına, sıvısından fayansına, evinizin ihtiyacı olan her şeyi bu marketlerde bulmanız mümkün. Bizim de bir takım ufak tefek eksiklerimiz vardı. Onları tamamlamak için buraya geldik ve bu deneyimi sizinle de paylaşmak istedik. Polonya'ya gelenler, burada yeni yaşamaya başlayan arkadaşlar, eğer evinizin eksikleri varsa bu ve bunun gibi marketlerden temin edebilirsiniz. İyi seyirler. Görüşmek üzere.